Allah'a inandım diyor, daha caminin kapısından çıkar çıkmaz şeytana gidiyor. Şeytanla hovardalık yapıyor. Halbuki Allah bu özelliğimizi bildiği için bizi ita ve infaka zorluyor. Eğer ita ve infak ederseniz işte şeytanın gelemediği hadise odur. Şeytanın burnunu sokamadığı hadise odur. İta ve infak. Varsanız siz, şeytan orada yoktur. Alışkanlık haline getirip herkese çeşitli kademelerde iyilik yapmak, infak etmek ve sonra da bunların üzerinde daha bir güçlü ita yapmak hadisesiyle beraber Cenabıhak size diyor ki o zaman tezekki ettiniz. Tezekki ettiniz, arınıp yüceldiniz, rızayı buldunuz. Benim istediğim oldunuz diyor. Rızayı buldunuz demek Cenabıhakk'ın. Benim istediğim oldunuz. Ben bunu istiyordum, öyle oldunuz.